Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Aşkı bana zehirine etmişler, sevdiğini başkasına vermişler. Abo! Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Buraları bana nar etmişler, sevdiğini başkasına vermişler. Abo! Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Ha hey ha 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 hey ha hey ha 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 hey ha hey ha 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 ha. Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Ha hey hey ha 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 hey ha ha hey hey ha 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 hey hey ha. Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim, Fadime'nin düğününde halay çekelim. <laughs> Şarkı bitti. Benden bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Müzikle kalın.